Bugün diyetisyen Halime Demirciler ile birlikteyiz.
Merhabalar, eee, iki bin on üç yılında Haliç Üniversitesi'nden mezun oldum. Eee, bir dört beş yıllık, ımm, hastanede çalışıp daha sonra kendi özel kliniğimi açtım. dokuz yıldır da yine meslek hayatımı devam ettiriyorum.
İftarımızı ne ile açmalıyız?
Eee, biz genelde kan şekeri dengesi için, eee, kabızlık yaşıyorsa kayısı, eee, yaşamıyorsa Kabe hurması genelde tüketilsin istiyoruz. Zaten, ımm, büyük bardaklarla su içilsin istiyoruz. Öncelikle yine mideyi rahat ettirmek için çorba içip birkaç dakika mümkünse mola verip onun üzerine ana yemeğe geçiş olmalı diyoruz. E, tabii ki kronik rahatsızlığı varsa ona göre davranacak, işte şeker hastasıysa zaten belli bir seviyedeyse, ımm, tutma diyoruz ama işte tansiyon dengesizliği, şeker dengesizliği yaşayan, işte insülin direnci olan kişilerde aralıklı yemek, yani orucu açtım, çorba içtim, mola, ana yemeği yedim, mola, üstüne işte yine tekrar kan şekerini dengelemek için mola ardına ufak bir meyve arası yine bizim için önerdiğimiz, ımm, destekçilerden.
Peki iftar sofrasında neler olmalı?
Genel olaraktan protein içeriğini önemsiyoruz. Protein olursa karnımız doyar, protein olursa ertesi gün oruç daha kolay olur. Bazı kişiler diyor mesela hafif olsun sadece sebze yedim bir porsiyon. Onunla ertesi gün olmaz. Ertesi günün akşamı olmaz daha doğrusu. Eee, sebze bizim için midede hızlı sindirilip posa olarak atılan bir şeydir. Ama protein dediğimizde bu işin içine et, tavuk, balık, yine peynir, yumurtalar da giriyor. Hani meze olarak peynir çeşitleri olabilir, eee, yumurtayı salatalarda, pilakilerde kullanmak olabilir. Eee, ki zaten hani Maraş'ta asla etsiz masalar olmuyor, hani tavuksuz, eee, masalarımız olmuyor. İftar masalarındaki o proteine yani ete önem verirsek hem oruç tutmak kolaylaşacaktır, midede sindirim süresi uzun olduğu için kalıcılığı da uzun oluyor. Hem de kan şekerinde dalgalanma yaşatmaz, yani etin içinde şeker olmadığı için, eee, bizim açımızdan da kan şekeri ani düşüş yaptı, yükseliş yaptı, öyle bir problem yaşatmaz. Evet, et olsun, kabızlık olmasın diye yanına sebze olsun diyoruz. Yine kalsiyum kaynağı, hani protein olsun, işte destekçi olaraktan yoğurt ya da ayran ya da cacık ya da işte sebzeli yoğurtlu mezeler bizim açımızdan gayet güzel yancılar diyelim. Ee, bazı kişiler şey soruyordu hep, işte et yanında ayran, yoğurt yenir mi yenmez mi? Hani biz yeteri kadar, e, protein alabildiğimiz için kansızlık da aşırı seviyede yoksa et yanına evet ayran içebiliriz, sıkıntı olmaz ki zaten bizim alışkanlığımız. Tercihe göre işte maden suyu, yine şalgam suyu seviliyorsa, tansiyon problemi yoksa bunlar da yine tüketilebilir içecek olarak. E, şekerli gıdalardan hep uzak durun diyoruz ama hani iftar sonrası da olmazsa olmazlarımız arasında. En azından diyoruz ki doğru tercihler olsun. Yani Direkt bir şekerli, işte şerbetli tatlı değil de birazcık daha sütlü tatlılara yönelelim istiyoruz ki özellikle de Maraş'ta hani dondurmamız. Yani bir tatlı ve dondurma kıyaslamasında dondurmanın faydalı yanları var, sütü var, salepi var. Ama tatlıya baktığımızda şerbet, yağ, hani tüm kötülükler onun içinde olmuş oluyor. O yüzden şerbetli yerine protein içerikli o dondurmamızı yersek çok daha güzel olacaktır. Yine meyve tatlıları hani bu konuda, e, Maraş'ta yine çok fazla tercih edilmese de bizim açımızdan birazcık daha, e, kompostolar, işte ayva tatlısı, balkabağı tatlısı yine bunlar da bizim açımızdan tercihen, ım, şerbetli diğer hamur tatlılara göre daha kıymetli olanlarımız.